Bizim Literat'ın başka bir versiyonu. En son 1453 Harun'la izlemiştik. Bakalım ufaklıklar şimdi Zehra Hanım'a ne sormuşlar?
Kıyafet bulabiliyor musun?
Cücelerin gizli özelliği var mı?
Cüce olduğunu ne zaman öğrendin?
<laughs> Kızın utangaçlığına bayılıyorum ya.
Sen böyle mi doğmuştun yoksa sonradan mı oldu?
Merhabalar, Literat kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün Literat'tayız. Ben Zehra İnşallah bir influencer'ım. Sosyal medyayla ilgileniyorum.
Ha, influencer mı?
Daha öncesinde ufak bir öğretmenlik deneyimim olmuştu. Bugün de yanıma 5
Soyadı İnşallah mı? Zehra İnşallah. İlk defa duyuyorum.
tane ufak arkadaşım gelecek. Ufak küçük çocuklar gelecek ve bana sorular soracaklar ve harika bir program olsun istiyoruz. Başlıyoruz. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Aleykümselam diye oturuyormuş.
Merhaba.
Merhaba, senin adın ne?
Benim adım Zehra. Senin adın ne?
Benim adım Nil, memnun oldum.
Memnun oldum Nil. Çok güzel bir kızmışsın. Yaşın kaç?
Teşekkür ederim. Ben 9,5 yaşındayım. Sen?
Oo, ben 25 yaşındayım.
Gençsin, onu söylerim.
Hoş geldin. Adın ne?
Masal.
Benim adımı da sormayacak mısın?
Sizin adınız ne?
<laughs>
Zehra benim adım da.
Merhaba Zehra abla.
Merhaba Masalcığım. Ne kadar güzel bir kızsın sen böyle.
Adınız ne?
Adım Zehra. Senin
Cordyceps stili şeyim bu. Kanka.
adın ne?
Yaman.
Yaman. Ne güzel bir ismin varmış. Benim adımı beğendin mi peki? Adın nedir?
Eyşan.
Eyşan, benim adım da Zehra. Memnun oldum Eyşan.
Ben de.
Çok güzel bir adın varmış.
Teşekkür ederim.
İsmin nedir?
Murat.
Abi ama yani <laughs> evet ya. Kaç yaşındadır o kız aşağı yukarı kardeşimiz? 16 falandır. O zaman yok, uyuşmuyor. Doğru. Diziden çok öncesine gidiyor.
Benim adım da Zehra. Tanıştığımıza memnun olalım mı?
Evet.
Bana sormak istediğin bir soru var mı Masal?
Evet.
Hı.
Mesela sizin eviniz büyük mü küçük mü?
Benim ailem de büyük insanlar. O yüzden ben büyük bir evde yaşıyorum. Hayal ettiğin gibi küçük bir çocuk evi gibi değil de daha büyük bir evde yaşıyorum. Ama bazı eşyalarımı kendim için özel olarak küçültüyorum. Mesela dolaplarımı kendime göre daha kısa yaptırıyorum.
Cüceler araba sürebiliyor mu?
Cüceler evet, onlara göre ayarlanmış arabaları sürebiliyorlar.
Nasıl basıyorsunuz gaza falan?
Bazı arabalarda pedalları yere değil yukarıya, ellerimizle ulaşabileceğimiz yerlere
Hayır ama cüce ne demeyin. Bak videonun başlığında var. Cüce demek ayıp mı? Çocuklar cüceye soruyor videonun başlığı zaten.
koyuyorlar. Bazen de pedalları yukarı doğru çektiriyoruz ve öyle basıyoruz böyle.
Ben akülü arabamı sürüyorum.
Ay ne kadar güzel. Ben araba kullanmayı bilmiyorum.
Ama yeni akülü aldık. O da çok hızlı yaptı.
Oo, gerçekten
Oo.
Evet.
Sevdin mi peki?
Evet.
Biraz da korktun mu?
Hayır, korkmadım.
Korkmadın.
Benim bir arkadaşım var. Onun da bebeği var.
Hı hı.
Onu akülü arabama bindirdik, sürdük. Korktu.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Biraz hızlı gitmiş olabilir misin?
Evet, çok hızlı gitti.
Oo, ama çok hızlı gidersen ben de korkarım.
Ya bir gün bak. Şimdi bak çocuklarla bir iletişim durumu var ya. Bunu daha çok ben derinde uyguladım. Ablamın haberi yok. Şimdi ablam hep çocuğunu ufakken de o herhalde bir şeyler araştırıyor, öğreniyor. Onlara böyle çocukmuş gibi değil de yetişkin gibi davranmanız lazım dedi. Böyle o triplerde yapıyor. Mesela atıyorum falan yapıyor böyle. Tabii ki de onu yaparız ama bak böyle olursa da şöyle olur. Hani şu yok. Sen ona mı geçtin falan yok. Dümdüz iletişim kurman lazım. Ben de bunu duyunca dedim öyle davranayım. Geldi bir gün bir şey dedi, siktir lan yarram dedim. Kavga çıktı evde. Halbuki yetişkin gibi davrandım. Hani atıyorum çocuk var bizim burada arabaya bindi çok korktu. La siktir ne korkuyor amına koyayım falan dedim. Yanlış anlaşıldı. Öyle bir anımı anlatayım dedim.
Sen hiç korkmuyorsun herhalde.
Ben korkmuyorum.
Oo, aferin sana. Ama yine de dikkatli ol, tamam mı? Çok hız yapmak iyi bir şey değil.
Tam mesela korkmuyorum. Ne korkacaksın tabi lan senin taşaklarına kurban gel bakayım diye böyle. Güzel oluyor öyle de. İşte belki de o da yanlıştır. Kafa karışıyor baba ya. Normalde çocukla ilgilenirken hani öyle mi ben nasıl konuşuyorum çocuklarla? Bak sen. Hadi gel bakalım gidelim falan diye konuşuyorum ama böyle kaça kamara kara yapmıyorum artık. Onu öğrendim.
Tamam.
Kişiler işte sana cüce deyince işte rahatsız oluyor musun?
Bana öyle seslenirlerse evet birazcık rahatsız edici. Mesela arkandan birisi gelse ve işte cüce vesaire diye seslense bir tık rahatsız oluyorum. Ama beni tanımlarken ya da benden bahsederken hani cüce bir kız vardı ya dediklerinde bence bu rahatsız edici bir şey değil. Çünkü bu beni niteleyen bir şey. Senin güzel bir kız olman gibi.
Teşekkür ederim. Sen de çok güzel birisisin, onu söylerim.
Rica ederim.
Hiç kayboldunuz mu?
Nasıl bir kaybolmaktan bahsediyorsun?
Kalabalığın içinde, çok kalabalıkken.
Evet. Şöyle, ben eskiden beri büyük insanlardan çok korktuğum için kalabalıklara çok girmemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ben de biraz fobi gibi böyle. O yüzden çok kalabalık ortamlara girmiyorum çünkü tam dediğin gibi kaybolma korkum var. Ama bunun için sürekli yanımda telefonumu işte vesaireyi sürekli tutmaya çalışıyorum ki bana bir şey olduğunda, atıyorum birisi bana yanlışlıkla çarptığında bilinç kaybı yaşayabilirim. Kötü şeyler başıma gelebilir. Yanımda sürekli bir telefon tutuyorum o yüzden ve dediğim gibi kalabalık alanlara çok girmemeye çalışıyorum. Ama sanırım bugüne kadar hiç kaybolmadım.
Sen yüzükler alabiliyor musun? Yüzükler seçebiliyor musun?
Evet, aslında bu konuda
Ha parmağına uygun yüzük bulabiliyorsun.
birazcık zorlanıyorum çünkü benim parmaklarım gördüğün gibi birazcık fazlaca kalın.
Anlamadım da.
Cücelerin parmakları genellikle böyle olur. O yüzden çok bulamıyorum. Ama bak bunlar kendiliğinden ayarlanmalı. Böyle açabiliyorsun bunları.
Ha.
Böyle genişletebiliyorsun. Böyle takılar alıyorum ve onları
Reis ya oturuşa falan bak. Akülü arabasıyla da yanlıyor gazlıyor. Tu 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 tu. Kral ya. Kestirebiliyorum gelecekte reisi.
Takıyorum. Beğendin mi takılarımı?
Evet.
Güzel olmuşlar mı ellerime?
Evet.
Ellerimi sevdin mi?
Evet.
Bak ellerimiz de aynı. Hatta senin elin biraz daha büyük.
Evet.
Evet, hoşuna gitti mi?
Evet.
Benim de gitti.
Cüce olmanın en güzel yanı ne?
Bence cüce olmanın en güzel yanı hep küçük kalıyor olman. Ve bu sayede böyle küçük sığabileceğin yerlere çok kolay bir şekilde sığabiliyorsun. Atıyorum oturakların arasında yer yok ama ben giriyorum, o ufacık yere sığışı verebiliyorum. Bence en güzel yanı bu. Beğendin mi peki bu güzel yanı sen?
Sizin yatağınız büyük mü küçük mü?
<laughs> Ya oğlum çok tatlı ya.
Evet.
Bir şey sorarken bir de çok utanıyor ya.
Büyük mü küçük mü diye sordum.
Ay çok güzel bir soru ama bu. Peki öncesinde ben sana sormak istiyorum. Senin yatağın büyük bir yatak mı peki?
Evet, orta bir yatak.
Orta bir yatak mı?
Evet.
Ben de ne yaptım biliyor musun? Yaklaşık bir sene önce kendime göre küçük bir yatak yaptırdım. Ve onda yatıyorum. Bir çocuk yatağı var odamda. Ve ben de onda yatıyorum ama benimki biraz daha çocuk yataklarından daha geniş. Çünkü daha geniş bir yerde yatmak istedim. Büyük olduğum belli olsun istedim.
İşte nereden kıyafetlerini alıyorsun?
Nereden kıyafetlerimi alıyorum? Bu çok değişken bir soru. Ama alt bedenim çok kısa olduğu için 9-10 yaş çocuk reyonundan giyiniyorum. Ama üst bedende çocuk koleksiyonları bana çok uymuyor. Üzerlerinde böyle değişik desenler olabiliyor. Daha çocuksu şeyler olabiliyor. Onları da kadın reyonundan almaya çalışıyorum. Ve kollarını böyle tık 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 kıvırıyorum. Evet ama bunun kolu zaten böyleydi.
Güzel.
Yarımdı. Ve böyle bana oldu. Güzel olmuş mu?
Çok güzel oldu.
Peki sizinle hiç dalga geçildi mi?
Evet, elbette. Yani bilmiyorum sen çocukluğunda neler yaşadın, ne oldu, nasıl bir çocukluk yaşıyorsun bilmiyorum.
Ya bu işin de en travmatik dönemi çocukluk gerçekten ya. Yani normal şartlarda bile insanlar birbiriyle çok fazla dalga geçtiği için ya da küçükken neyin sorun yaratabileceğini bilmiyoruz ya birçoğumuz. Ne kadar aile terbiyesi alırsan al. Kendi arkadaşların arasında yaptığın goy goy bile başka tarafta bir durumu olan bir insanla yaptığı zaman çok değişiyor. O birazcık travmatik bir durum. Yani biraz da bunu işte benim kuzenlerimden biliyorum, teyzemden biliyorum. Onlar da konuşamadığı için, işitme engelli oldukları için bayağı zorluk yaşıyorlardı. Daha sonrasında ülke değiştirdiler ama hani konunun bununla bilgisi yoktu aslında. Ama hala yine arada sırada anlatıyorum. Bilhassa kuzenim İpek abla için bazı şeyler yurt dışında da yaşadığı için buraya geldiği zaman çok daha farklılaşabiliyor. Yani o bakışlardan, bir de bunun tam zıttı kasma durumu var. Hani yanlış bir şey söylemeyeyim diye veya böyle zorlana ıkına ıkına böyle bir şeyleri çevirirken de çok belli ettiğimiz durumlar oluyor. Ama bence o karşı taraf için sorun değildir diye düşünüyorum.
Ya evet ama işte çocukların da belki de o zaman bunları yapan insanlara yetişkin olduklarında sorduğunda ay sorma vallahi falan diye pişmanlıklar yaşayabiliyorlardır diye. Yani ben bazen düşünüyorum geçmişte hani var mıdır böyle bir travma yarattığım kişi, yoktur diye yorumluyorum ama bilemeyiz, hatırlamıyorum, çok küçüktük yani. Özellikle lise, ya lisede yine hadi biraz daha akıl yerine geliyor ne olursa olsun ama öncesi daha tehlikeli. Ben de işitme engelliyim, ilkokul lise hayatım bok gibiydi. Ya işte seni çok iyi anlayabiliyorum. Benim teyzem de işitme engelli, eşi öyle, çocukları öyle. Benim eşimin, ya eşimin ne ya? Benim kuzenimin eşinin çocukları normal ama onun da eski eşi işitme engelli. Doğal olarak yaşadıkları bütün zorlukları biliyorum. Bilhassa böyle saygısızca bak. Hani duymadığını anladığı an değil. Saygısızca yaklaşım yapan çok oluyor. Arkadaşlar dilim dönmedi, eşimin dedim. Durun bir şey konuşuyoruz. Amına koyayım yenge yenge ya sikeceğim.
Ama benim zamanımda çocuklukta insanlar biraz zorbalanıyorlardı her özellikleriyle ilgili. Yani
Ya tamam pot kırdım tamam ya. <laughs>
benim böyle olmamla ilgili de çok fazla zorbalandım ve başka özelliklerimle ilgili de çok fazla zorbalandım. Çünkü ne yazık ki sizin yaşınızdan bir tık daha az çocuklar zorbalığın ne demek olduğunu bilmedikleri için sadece aslında bir farklılığa tepki veriyorlar. Sen kaç yaşındaydın bu arada?
Doğru.
11.
11. O kocaman.
Ha 11 yaşındaymış.
En son cüce kaç santim?
Aa, hiç bilmiyorum ki. Ama benim
Ne su kaç santim?
sadece aslında bir farklılığa tepki veriyorlar. Sen kaç yaşındaydın bu arada?
11.
11. O kocaman.
En son cüce kaç santim?
Ha.
Aa, hiç bilmiyorum ki. Ama benim boyumu öğrenmek istersen söyleyebilirim.
Olur.
Benim boyum 1.30. Senin boyun kaç?
Benim boyum ben tam bilmiyorum.
Gerçekten mi?
Okula gidiyor musun?
Ben okul sürecimi bu sene itibariyle bitirdim. Üniversiteden mezun oldum. Ben de senin gibi bir zamanlar okula gittim. İlkokulu bitirdim, ortaokulu bitirdim, liseyi bitirdim. En sonunda üniversiteyi bitirdim ve mezun oldum.
Ben de okula gidiyorum hala.
Oo, ne kadar güzel. Ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Bütün hepsi.
Oh!
İşitme engellisi nasıl duyuyor yayını? Abi bunların yani bu durumun, bunların dedim kişiden bahsetmedim. Seviyeleri var. Kimisi %30 kayıpta, kimisi %50, kimisi %70, kimisi makinalar kullanarak birazcık duyabiliyorlar falan. Bir sürü var ondan. Cihazları var. Ama mesela benim akrabalarım cihaz kullanmıyorlar. Rahatsız ediyor, baş ağrısı yapıyor onlarda ve taktıkları zaman da sadece ritim duyabiliyorlar. Mesela şu çok sert vurduğun zaman onu hafif bir gürültü olarak duyabiliyor ama onların %100. Hiç duymuyorlar yani.
Cüce olduğunu ne zaman öğrendin?
Cüce olduğumu ne zaman öğrendim biliyor musun? Bana bu konuyla ilgili ailem hiçbir şey söylememişti. Ne zaman ilkokula gittim ve birinci sınıfa başladım. 7 yaşımdaydım. Arkadaşlarımın benden ne kadar farklı olduklarını gördüm ve öyle anladım.
Ha. Hı.
Nasıl, beğendin mi hikayemi?
Evet.
Tatlı mıymış? Sen de çok tatlısın.
Sen böyle mi doğmuştun yoksa sonradan mı oldu?
Ben böyle doğdum. Ama cüceliklerin geneli zaten doğuştan oluyor.
Ha, tamam.
Evet, evet. Bu sonradan olunabilecek bir hastalık değil yani.
Ha, meraklıydım ben bayağı.
Ya. Daha önce hiç bir cüceyle karşılaşmış mıydın?
Galiba bilmiyorum.
İlk ben miyim?
Bilmem bak, hatırlamazsam yani ilk sen olabilirsin ya da bilmem.
Hı hı. Evet, evet. Belki de senin ilk cücen benimdir.
Olabilir.
Olabilir.
Avantajlarınız neydi?
Hı hı. Avantajlarım bence toplumda dikkat çekmek o kadar da kötü bir şey değil. Yani insanların sana nasıl baktıkları önemli değil ama bakıyor olmaları çok güzel bir şey. Sen konuştuğunda insanlar sanki farklı bir dünyadan, farklı bir gezegenden birisi konuşuyormuş gibi davranıyorlar. Üstelik biraz da güzel konuşabilen biriysen, atıyorum biraz da güzel giyinebilen, güzel gözüken biriysen daha da dikkat çekiyorsun. Ve insanlar tarafından hep konuşuluyorsun. Bence bu çok avantajlı bir şey.
Cücelerin gizli özelliği var mı?
Gizli bir özellik. Nasıl bir şey istiyorsun? Ağ atmak gibi mi?
<laughs> Yok.
<laughs> Bazılarımız sirklerde çalışabiliyorlar. Güzel özelliklerimiz oluyor. Ama nasıl bir şey istediğine göre değişir.
Mutfakta yemek yapabiliyor musun?
Mutfakta yemek yaparken birazcık zorlanıyorum açıkçası. Çünkü ben tezgaha uzanamıyorum. Sen tezgaha uzanabiliyor musun?
Hayır.
Hayır, değil mi? Ben de ne yazık ki uzanamıyorum. O yüzden altıma mutlaka bir tane iskemle tarzında tahtadan bir şey alıyorum. Onun üstüne çıkıyorum ve yemeği o şekilde yapıyorum.
Ben de.
Gerçekten mi? Ne kadar çok ortak noktamız var.
Evet. Ama sandalye alıp.
Evet, evet. Ben de bazen sandalyeyle yapıyorum. Ama o küçük iskemle çok çok güzel oluyor.
Ben de.
En çok yaşadığınız zorluk hangisiydi? Ne zorluklar yaşadınız?
Yaşadığım en büyük zorluk topluma kendimi kabul ettirememekti. Yani bir birey olarak gözükmek çok zordu benim için. Çünkü hep çocuk görüntüsünde birisi olunca sanki sözlerine hiç dikkate alınmayacakmış gibi hissediyorsun. Çocukken bazen eminim sen de hissediyorsundur. Bir şey söylüyorsun ve sadece çocuk olduğun için dinlenilmiyor gibi hissediyorsun. Ben bunu ne yazık ki büyüdüğüm süreçlerde de çok yaşadım. Ve kendimi kabul ettirmek için çok çabaladım. Bu benim için çok zorlayıcı bir süreçti ama geçti gitti. Bugün kabul ettirebildiğimi düşünüyorum.
Ayakkabı numaran kaç?
Benim ayakkabı numaram 31. Seninki kaç?
Ya.
28.
28
<laughs> Öğrendi bir de 28 diyor ya, canını yediğim.
mi? Birbirine yakınmış bizim ayaklarımız.
Evet.
Teşekkür ederiz geldiğin için.
Rica ederim.
Rica ederim. Gel vedalaşalım.
Of yaman, çok tatlısın. Oy, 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 çok güzelsin sen. Oo.
Şaka.
<laughs> Görüşürüz canım.
<laughs>
Görüşürüz. Literat'ın bu haftaki bölümünde ben vardım ve çok keyifli bir bölüm oldu gerçekten. Çocuklarla birlikte olmak, onlarla etkileşim kurabilmek sadece boydaş olduğumuz için değil, aynı zamanda aynı hisleri de barındırdığımız için inanılmaz keyifliydi. Çok zekice sorular sordular.
Güzel bölüm olmuş.
Beklediğimden çok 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 daha iyiydi. Çocukları ne kadar sevdiğimi bir kere daha fark ettim. Çok tatlı bir bölüm oldu. Çok mutlu olduk. Bay bay.